Merhaba sevgili öğrencilerim. Dersimize hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıflar için uzunlukları ölçme konusunu ele alacağız. Birim çevirme işlemlerinin yapılması konumuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir merdivenimiz var. Kafamızda daha kolay kalabilmesi için. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre. Arkadaşlar bu merdiveni ben de üçüncü veya dördüncü sınıfta ezberlediğimde ve hala asla unutamadım. Unutmadım da. Çok akılda kalıcı bir merdiven çünkü. Aşağı inerken onla çarpıyoruz. Yukarı çıkarken ona bölüyoruz arkadaşlar. Yani sıfır atıp sıfır silme işlemi. Eğer sıfırımız yoksa virgül kullanıyoruz onun yerine. Ama o virgül kullanma aşaması biraz daha ileri zamanlarda. Belki beşinci sınıfta göreceksiniz. Şu an daha basit anlamda göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi başlıyorum arkadaşlarım. on milimetre kaç santimetredir? on milimetre burada. Santimetre olarak soruyor bana. Yani yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Yukarı çıkınca ne yapıyorum? ona bölüyorum. Yani sıfırım varsa silerim demek arkadaşlar bu. Direkt onu yazdım buraya. Bir merdiven yukarı çıktığım için bunu siliyorum. Yani neymiş arkadaşlar? bir santimetre edermiş. on milimetre bir santimetre. İkinci örneğimize geçelim. yüz santimetre kaç desimetredir? yüz santimetre kaç desimetredir arkadaşlar? Yine bir basamak çıktım. O zamansa bir sıfır sileceğim değil mi? Çıkıyorum çünkü. O zamansa bir sıfırımı ben bu kez burada siliyorum. Direkt on yazıyorum. yüz santimetre on desimetre eder arkadaşlar. yüz desimetre kaç metre eder? Evet arkadaşlar yüz burada bu kez. Metreye çıkacağım arkadaşlar. Yine bir basamak kullandım gördüğünüz gibi. O zaman yine ben bir sıfır sileceğim. Yani buradayken sildim arkadaşlar. on. Yaz, okuyorum şimdi. yüz desimetre on metre eder. Evet. on bir kilometre kaç metre eder? Evet arkadaşlar şimdi kilometreden başlayıp metreye inmemi istiyor benden. Bakalım kaç basamak ineceğim. bir, iki, üç. üç basamak indim ve aşağı inerken ne diyordu bana? onla çarp. Yani yanına birer sıfır atabilirsin diyor. üç basamak atladığım için sayımı aynen yazdım on bir kilometreyi ve üç tane sıfır koydum arkadaşlar yanına. Yani neymiş? on bir kilometre on bir bin metre ediyormuş arkadaşlar. seksen milimetre kaç santimetredir? seksen milimetre kaç santimetre eder diyor arkadaşlar. Bir basamak yukarı çıkıyorum. Ne yapıyordum? Yukarı çıkınca bir basamak bir sıfır siliyorum yani. Yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sıfır sildim. O zamansa sekiz santimetre, santimetre eder. seksen milimetre sekiz santimetredir yani.
iki kilometre yedi metre kaç metredir? Evet, kilometreden metreye in diyor bana. Kilometreden metreye. bir, iki, üç basamak indim arkadaşlar. Ne yapıyorduk aşağı inince? onla çarpıyorduk. Yani burası üç basamak indiğim için iki bin etti. Bir de yedi metrem buradan var arkadaşlar. Eşittir. iki bin yedi metre eder arkadaşlar. otuz metre kaç santimetredir? Metreden santimetreye inmemi istiyor arkadaşlar benden. bir, iki basamak indim gördüğünüz gibi. O zaman iki tane sıfır atacağım. Aşağı iniyorum çünkü. otuz aynen yazdım. iki tane sıfır da basamak atladığım için geldi. Yani otuz metre üç bin santimetre eder arkadaşlar. üç yüz santimetre kaç metre eder? üç yüzüm burada arkadaşlar. Metreye çıkıyorum. bir, iki. iki basamak kullandım. O zaman iki tane yukarı çıkınca sıfır silecektim. bir, iki sildim arkadaşlar. Yani üç yüz santimetre üç metredir. iki yüz hektometre kaç santimetre eder diyor arkadaşlar. iki yüz hektometre. Yani buradayım arkadaşlar. Bana ne diyor? Santimetre. Hesaplayalım. bir, iki, üç, dört basamak iniyorum arkadaşlar. Ne yapıyordum inerken? Bir sıfır atıyordum yanına. iki yüz aynen yazdım arkadaşlar. Kaç tane inmiştik? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. beş kilometre kaç milimetredir? Kilometredeyim arkadaşlar. Bana milimetreye inmemiz istiyor. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak indim arkadaşlar, gördünüz mü? Ve aşağı indiğim için yanına bir sıfır atıyorum. Yani onunla çarpıyorum bu sayıyı. altı taneydi değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar, bu sorumu da cevapladığıma göre bu konumuzun sonuna geldik. Umarım dördüncü sınıflarımız için çok faydalı olur. Çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayınız.